Özellikle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Ramazan ayına girdik. Ayların sonuncusu olan Rabbim inşallah bu ayda yapmış olduğumuz ibadetleri kabul etsin diyerek gündemimiz olağanüstü meclis toplantımızı açıyoruz. Olağanüstü meclis toplantımız tek gündem maddemizle toplanıyor. Tamam aldık mı? Var bir şey, toplantı yeter sayımız var zaten. Tamam. Değerli arkadaşlarım, gündem maddemizi önce bir okuyalım.
Bucak Belediyesi 16 Nisan 2021 tarihli olağanüstü meclis toplantısı 1. gündem maddesi. Cami Mahallesi Tapu'nun 1679 ada bir parselde kayıtlı taşınmazın maliye hazine hissesinin alınması konusunun görüşülmesi. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 13 Nisan 2021 tarih ve 1629 sayılı yazısında ilçemiz Cami Mahalle Tapu'nun 1679 ada bir nolu parsel kayıtlı taşınmaz imar planında LPG ikmal akaryakıt servis istasyonu ve konaklama alanı olarak planlanan alanın 1778 Taksim 85.703 hissesi parantez içinde 17.78 metrekare Bucak Belediyesi adına 83.925 Taksim 85.703 hissesi parantez içinde 839.25 metrekare maliye hazinesi adına kayıtlıdır. Milli Emlak Şefliği'nin 689.628 sayılı yazısında 28 Nisan 2021 tarih ve saat 14'te satışının yapılacağı bilgisi tarafımıza verilmiştir. 1679 ada bir nolu parsel kayıtlı belediyemiz ile hissesi bulunan maliye hazinesi hissesinin belediyemiz adına satın alınması ve buna bağlı işlemlerin takip edilmesi için yetki verilmesinin görüşülmesi hususunun belediye meclisinde görüşülerek karara bağlaması denilmektedir. Buyurun, bilgi vereceksiniz.
Yer mevcut 3. Sirlek petrolünün yanındaki parsel. Toplamda 857 metrekarelik bir alan, 17 metrekaresi belediyeye ait, diğer kalan kısmın tamamı hazineye ait bir parsel. Bu satış talebinde bulundu. Hazinede satış talebini değerlendirerek ihaleye çıkardı. Bu konuyu da mecliste taşınmaz alım satma meclise ait bir yetkidir ve yetkilerini ödeyen kişinin de ihaleye girmesi gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, yeri anladık herhalde. Şirlek'teki petrol istasyonumuzun hemen bitişindeki arsa. Aslında biz bunu bir sonraki meclisimizde görüşmek isteyecektik ama şimdi biz geçen Nisan meclisimizi yaptıktan sonra belli oldu ihale saati, ihale tarihi. Gelecek meclisimize de yetişmeyeceği için olağanüstü meclis yapmak durumunda kaldık. Belediyemiz adına satın alacağımız yerin meclis kararıyla alınması gerekiyor. Bundan dolayı olağanüstü meclis yapmak kararı almak zorunda kaldık. 28'inde ihalesi var. Burada görevlendireceğimiz, yetkilendireceğimiz bir arkadaşımızla bu yerin ihalesine girip almayı düşünüyoruz. Sizlerin de bu konuda fikirlerini almak isteriz tabii. Söz almak isteyen varsa.
Bizce uygun Sayın Başkan, belediyemize kazandırabileceğimiz bir metrekarelik bir alan dahi bizim için şereftir, ilçemize hizmettir. Bu bağlamda İYİ Parti grubu olarak sizlerin yanındayız.
Yer arsa bizim belediyemiz hisseli, belediyemizde hisseli bir yer, hazine arazisi. İhaleyle satışa çıkıyor. Neden ihaleyle derseniz %40'tan fazla hissesi hazineye ait olduğu için, Milli Emlak'a ait olduğu için ihaleyle satılması gerekiyor. Dolayısıyla da burada bir karar almamız lazım şimdi. Başka söz almak isteyen var mı meclis üyesi arkadaşlarımızdan? Yoktur. O zaman bu konuda satın alma yetkisini belediye başkan yardımcımız Yasin Çiçek'e verilmesini ben sizleri oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim Sayın Belediye Meclis üyesi arkadaşlarımız. Gündem maddemiz tek olduğu için ve olağanüstü toplantı yaptığımız için de başka söz veremiyoruz. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Aldığınız karar bucağımız için hayırlı uğurlu olsun.